Evet arkadaşlar, ee, güzel bir ilkbahar sabahından herkese merhaba. Ee, bugün arkadaşlarla ee, İstanbul yakınlarından arkadaşlar gelecek motorlarıyla bir V N sekiz yüz buluşması yapacağız. Ben de buluşmaya gitmeden önce bir ön hazırlık yapmak istiyorum. Motorumuzu birazcık parlatalım. Işıl ışıl olsun değil mi? Ondan sonra öyle. Arabayı da yeni cilaladım. Işıl ışıl parlıyor. Yaklaşık beş kişi gelecekler. Yani ben dört veya beş kişi diye biliyorum. Hani çoğuyla daha önceden tanışmadım. Bu ilk buluşmamız olacak. Hani eğer güzergah güzel giderse, hani ortam hoş olursa bir moto vlog'a çevirmek istiyorum. O yüzden böyle bir başlangıç yaptım. Hani hiçbir hazırlık, hiçbir önceden şey yok. Daha çok hani motorları göstereceğiz. Birbirimizi yolda gazlarken çekerim. Öyle şeyler olur. Umarım keyif alırsınız. Ama makineyi yağlamak lazım, cilalamak lazım. Zincirim zaten yağlı. Ee, sıkıntı yok. Motor yağımı zaten yeni değiştirdim. Daha beş yüz kilometre bile olmadı. Bir de motorumuzu parlatalım. Oradan yola çıkalım. Videonun ilerleyen kısımlarında, umarım videonun ilerleyen kısımları olur. Orada görüşürüz. Keyifli izle, keyifli seyirler. Evet, ee, arkadaşlar geldi. Ee, şu anda İzmit Kent Meydanı'ndayız. Ee, motor severler için adeta cennet gibi bir yer. Hacı buraya dikkat edin ha, yağ var burada. Sakın sakın. Geri zekalının teki yağ boşaltıp gitmiş buraya. Bizim tekerlerde yok değil mi bir şey? Yok. Buluştuk. Ee, beklenenden az kişiyiz ama yeterli ya. Gürültümüz yeter.
Çalıştırayım istiyorsan.
Oğuzhan'ın motoru. Bir basarsa marşa dinleriz sesini. Harika. Bu benim makina. Bu da Anıl şu anda hazırlanıyor. Anıl'ın motoru. Anıl'la benim makina birbirine benziyor da Ozan'ınki bobber tarzı birazcık. Daha gösterişli, daha hırçın bir makina. <laughs> Şimdi Yuvacık tarafına gideceğiz. Orada da hani motor sürerken baraj civarında bir video paylaşırım. Ben de ben de marşa basacağım. Gaza geldim. Hava da mükemmel. Yani videonun ilerleyen kısımlarında görüşürüz.
Yok ya, kesinlikle profesyonel kameraya ihtiyaç var arkadaşlar. Yani zor oluyor. <laughs> Keyifli ama zor oluyor. Ozan kim bilir ne düşünüyor? <laughs> Çakma Jack Steller. <laughs> Ee, yani şimdi şöyle bir şey. Güzellik nerede biliyor musunuz? Belki bu rotadan yüz kere geçtim. Hani her seferinde farklı şeyler düşünüyorum. Farklı hissiyatlara kapılıyorum. Yani arabayla da çok geçtim buralardan. Dümdüz aşağı iniyorsunuz. Aa ne güzel, aa böcek, aa tırtıl falan diyorsunuz, iniyorsunuz ama yani iki teker üzerindeyken hep böyle insanın aklına başka şeyler geliyor. Zaten insanlar hani böyle bunu seviyorlar. Yoksa gündelik hayatın stresi, sıkıntısı zaten bize hep tek tip insanlar. Hep aynı şeyleri düşünmeye itiyor. Yani bu iki teker üzerinde düşünmediğimiz kadar farklı şeyler düşünmeye başlıyoruz. Yani normal gündelik hayatımızda aklımıza hiç gelmeyecek şeyler geliyor, hoşumuza gidiyor. Unuttuğumuz anılarımız aklımıza geliyor. İnsanlar bunu seviyor zaten. Yani bu işin ruhu bu zaten. Herkes size diyor ki tehlikeli, yok şöyle, yok böyle. Evet arkadaşlar, yani tehlikeli. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama yani insan o kadar korkak da yaşayamaz. Sen önlemini alacaksın. Mümkün olduğunca defansif süreceksin. Ekipmanlarını sağlam tutacaksın. Atraksiyona pek fazla girmeyeceksin. Zaten bu chopper'ın ruhu bu. Bu şekilde olacak. Ozan, hadi bir Jack Steller yap da izleyelim. <laughs> Evet.
Geçsinler, ben, ben yetiştiririm onları. Yani diyeceklerim bunlar. Videonun ilerleyen kısımlarında tekrardan görüşürüz.
Baksana bak dümdüz durmuşum kanka bu tarafta.
Arkadaşlar yaklaşık yetmiş seksen kilometre yol yaptık. Ee, şu anda Kocaeli'nin tepelerindeyiz. Hani Yuvacık diye tabir edilen e, bölgede. Hani doğa çok güzel, yollar çok güzel, asfalt kalitesi güzel. Hani böyle lastikler yol tutuyor. Durduk, fotoğraf çekiyoruz şu anda. <laughs> Yani nasıl geçti tur?
Harika.
Tur muazzam.
Vallahi izleyenlere tavsiye ederim. Hep birlikte.
Güzergah güzel değil mi?
Motorlar daha muazzam. Motorlar daha muazzam.
Güzel.
Ama bu tur bu yol çok güzel rota.
Ya mo- yani asfalt kalitesi de güzel. Hani
Gayet.
Gayet iyi.
korkutmuyor insanı. Yol sakin, araba yok.
Alman mühendisler burayı bilerek yapmışlar.
<laughs>
Yani bu <laughs> bu asfalt normal bir asfalt değil böyle.
<laughs> Evet.
Keyifli bir yolculuk geçiyoruz yani.
Yani bu motoru zaten en keyifli olduğu yer zaten burası.
Yol yol.
Hiç zor.
Böyle yol yapacaksın. Sürerken akıl zaten bambaşka yerlere gidiyor. Otomatik pilota geçiyorsun.
Oo.
Rüzgar, işte doğanın kokusu, çiçeklerin kokusu.
Dünyadan koptuk ya. Dünyadan koptuk.
Manzara da harika.
Şu an bütün sinir, stres her şeyi attım yani.
Heh. Güzel çekimler de gelecek. Arada sürüşün videolarını da koyacağım.
İnşallah tabii <laughs> şey etmedi. <laughs>
Çekmediyse kamera yapacak bir şey yok. Bunlar bu kadar.
Aynen o sağlık olsun da.
<laughs> Bu kadar. Ee, böyle arkadaşlar, hani Kocaeli bölgesinde, Sakarya bölgesinde ikamet eden, hani kendisine böyle yol arkadaşı arayan, göttaş arayan herkesi bekleriz.
Arkada.
Hani videonun altında iletişime geçin. Kendi gruplarımız var. Yani biz de bu motorlar sayesinde tanıştık. Yoksa birbirimizden haberdar değildik.
Evet.
O yüzden
Elimizden geldiğince de yardımcı oluruz.
yani iki tekerin kardeşinde hepinize görüşmek üzere.
İnşallah.
Sağlıcakla kalın.